Sesimi alabiliyor musunuz?
Alıyorum da ismini anlayamadım.
Hacer ben.
Hacer mi, Hacer mi?
Hacer.
Ha, Hacettepe yani. Hacettepe değil.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Sistemlerin çalışıyor mu?
Tüm sistemlerde işlem sağlayamıyoruz. Nasıl bir işlem yapacaksınız?
Ya uzaya istasyon kurduracaktım yani, onu yapıyorsunuz ya. T T N aktarabiliyor musun?
Evet.
Tuşlama yaptırmadan. Sabit evde internet bölümüne.
Tamam, derseniz aktarımı sağlayacağım.
Yok istemiyorum. Yaptırabiliyor musun? Yapabiliyor musun dedim. Hacer.
Tamam, derseniz aktarımı sağlayayım. Sabit internet olarak alırsa.
Ha, yani sistemin çalışıyor yani.
Aktarım yapabilirim.
Ama sistemlerin çalışıyor yani değil mi? Bütün sistemler full.
İsminizi öğrenebilir miyim Seyit Aba?
Tahmin et.
Yani tahmin üzerine çalışmıyoruz.
Ya bir tahmin et işte, at kafadan bakalım.
İsminizi söyleyecek misiniz?
Tahmin edecek misin?
Hayır.
Ben de söylemeyeceğim o zaman.
Tamam, siz bilirsiniz.
Şimdi üç lira on dokuz kuruş alacağım var. Madem sistemlerin çalışıyor, onu bir alayım ben.
Ee, belirttiğim gibi şu an tüm sistemlerim çalışmıyor. Aramızda olduğumuz neden bir işlem?
Ha doğru. İşinize gelen sistemler çalışıyor, işinize gelmeyenler çalışmıyor yani.
Ee, yalnız hani biz keyfi olarak işlem sağlamıyoruz.
Yemin et, inanacağım ha. Bak yemin et, inanacağım, kapatacağım telefonu.
Yani bunlar kalın neden yemediğimi hani takdir edersiniz ki operatörün belirli iş akışı var belirli uğraşıyor da.
üç lira on dokuz kuruşum dört gündür. Günde dört yüz kere arıyorum. bin altı yüz kere oldu. Sistemi çalışanlar hep kıvırttı. Onu ne yapacağız?
Yalnız hani öyle görüntü bilemiyorum.
Keyfi yapıyorsunuz demek ki değil mi?
Keyfi olarak yapmıyoruz.
Biri çıkmış diyor ki arkadaşım bak internetten diyorum vergi iadesiyle ilgili mesaj geldi. T L gelmedi diyorum. Biz vergi iadesi yapmıyoruz. B T K'yı arayacaksın diyor. Ulan B T K atmadı ki bu mesajı bana. B T K sana dedi ki Maliye Bakanlığı'nın emriyle bu vergiyi bana verme, geri iade et dedi. Sen sanki B T K'ya verdin, o da bana geri gönderiyor. Ya böyle bir zihniyet var mı? Vermeyecek ya. Başka biri diyor ki o mesaj geldiyse bakiyen gelmiştir diyor. Bak diyorum. İki kuruş var. Bakmıyor bile. Bu ne? Bunlar keyfi değil değil mi? Ama tek muhabbet edince herkes koyuluyor.
Yalnız hani belirttim.
Şu an ben yapmam istediğiniz işleminiz nedir?
Ya taksa çek demeyeceğim herhalde işte. T L mi istiyorum?
Tamam, şu anda mevcut olarak belirttiğim gibi yani bu yönde şu an güncellememiz var.
Ha bu da günlük oluyor değil mi?
Bununla alakalı
Her gün bir güncelleme var.
yani sürekli olan bir güncelleme değil.
Ya nasıl değil kızım? Facebook'u geçtiniz ya. Facebook iki günde bir yapıyor. Siz her gün yapıyorsunuz bunu.
Yalnız belirttiğim gibi her gün yapılan bir güncelleme değil, denk gelmiş olabilirsiniz.
Adı üstünde güncelleme.
Tam sistemsel olarak çalışıyoruz ya biz. Hani sadece kaliteli bir şekilde hizmet verebilmemiz için e, böyle güncellemenin yapılması gerekiyor.
Vallahi ya, ulan ne sistemi? Bir de oturtmuşsunuz ki sistemi. Ne yaptınız? Yeni bir tane kazık butonu mu yapıyorsunuz? Onu mu güncelliyorsunuz? Ne o?
Sistem güncellemesi.
Yani sistem derken güneş sisteminden mi bahsediyorsun? Ben anlamadım ki. Osuruktan kapalı devre bir sistemin var ya. Yedek sistem kurarlar. Benim bildiğim. Sistemin birini kullanırken öbürkünü güncellersin ya. Sen bana bunu niye yansıtıyorsun ki? Yani üç lira on dokuz kuruşu vermemek için sistemleri, galaksileri öne sürüyorsunuz. Niye sustun?
Farklı bir işlemimiz var mıydı?
Neyin var mıydı?
Farklı bir işlemimiz var mıydı?
Vardı, bir sırtıma kese at, elim uzanmıyor. Ya farklı ne işlem olacak işte burada hatla ilgili, Avea ile ilgili, T L ile ilgili problemleri iletiyorum ben.
Tamam, anladım ben bununla alakalı ama belirttiğim gibi şu anda biz T L yüklemesi yapamıyoruz. Yani şu anda onunla alakalı bir çalışmamız yok.
Onu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun. Sırtımı kesene diyorum o zaman.
Onun için ilerleyen saatlerde ararsınız, yardımcı oluruz.
Hangi saatlerde?
Gün içerisinde ilerleyen saatlerde.
Niye menopozdan çıkıyor musunuz o zaman? Gün içinin özelliği ne?
Ya bu şekilde ithamlarda bulunmayınız. Ee, ben
Neylerde bu, bu şekil nelerde?
bu şekilde kelimeler kullanmayın.
Yok, onu değil. O önceki kelimeni istiyorum ben.
İtham.
Ne? İtiam mı? Anlayamadım ya.
Tamam, ben hani meclis eğitim gibi konuyla alakalı ilerleyen saatlerde ararsınız.
Yok, niye söylemekten çekiniyorsun? Bir şey söyledin, söyle.
Tam birkaç defa tekrar etmek zorunda değilim.
E bir kere daha söyle, ne oluyor yani? Diline, diline mi yapmıyor?
Belirttim ben tekrardan size.
Zaten yanlış söylüyorsun.
Tam e, belirttim gibi.
Hayır, zaten yanlış söylüyorsun. Yok, sen doğru söylüyorsun aslında. Ben esprisine dedim. Senin arkadaşların bu şekil hitamlarda bulunma diyor. Ulan hitam ne ki diyorum ya, düşünüyorum. Hitapla ithamın birleşmesinden oluşmuş katır cinsi üremeyen bir nesil. Anlamıyor ki. Sen yine doğru kullandın. Ondan sordum yani. Acaba dili sürçtü de mi doğru söyledi dedim yani. Sen ne mezunsun kız bak.
Yalnız belirttiğim gibi hani farklı bir işleminiz varsa
Yalnız mı? Yalnız mı yaşıyorsun yoksa? Ben de yalnız yaşıyorum ya.
farklı bir işleminiz varsa yardımcı olayım.
Yalnızlık zor. Söyledim, sırtımı kesele bari yani. Hiç olmazsa üç lira on dokuz kuruş da bağışlayayım ben. Bir kese at.
Yalnız hani bu şekilde devam ederseniz görüşmeyi sonlandırmak zorunda kalacağım.
Bu şekilde derken ne şekilde olduğumu nereden anladın sen? Kamerayı açık mı bıraktın?
Neyden bahsettiğimi e, gayet iyi biliyorsunuz.
Neden bahsediyorum? Ya pardon, <laughs> neden bahsediyorsun?
Farklı bir işleminiz var mıydı Türk Telekom'la alakalı?
Söyledim ya. Açık Telekom'la alakalı bir de. Yani halıyı hallettik.
Evet.
Diğerleri Türk Telekom kaldı yani. İnternet kesilmiş bugün akşam altıda.
Ben
Onu bir geri alayım ben o zaman ya. T T N hattımda.
bu için size aktaracağım.
Ne yapacağız?
Aktarımınızı sağlayacağım.
Nereye?
Farklı bir farklı birimimiz ilgileniyor bundan şu an.
Allah Allah, Türk Telekom diyordun demin. Ne oldu şimdi? Farklı birim dediğin neresi?
Tabii T T Net diyorsanız bunun için T T Net'e aktaracağım.
Ha ben de hamama aktaracağım zannettim.
Arkadaşlar
Keseden bahsettim ya. Kızım onların güncelleme de başladı. Sabah yedide bitiyormuş. Hadi iyisiniz yani. Kar tatili var. Ama orada yani orada durmanız yanlış. Ya bugün güncelleme olacağı biliniyordu. Vardiyaya geleceklere insan der ki kızlara, ya kızlar pijamalarınızı getirin.
ama yalnız biz bir konuda işlem sağlamıyoruz. Birçok konuda işlem yapılması.
Ha doğru, işinde gelenleri yapıyorsunuz ya. Ya boş yer, onu da savsaklarsınız yani. İnsan bir, bir tane mesaj atar yani. Mesaj sistemin mi yok çalışanlarına? Kızlar pijamayla gelebilir. Pijama partisi yapın. Erkeklere de işte uyku tulumunuzu alın arkadaş falan diye. Hani öyle bir ortam geliştirdiniz. Neyle olsa hizmet vermiyorsunuz. Canlı sohbetten aşağı kalır diyeninize kendi aranızda canlı sohbet takılırsınız ya. Böyle bir şey yaparsanız ben de çağırırım.
Yalnız e, hani belirttiğim gibi yani bir konuyla alakalı hizmet vermemekteyiz.
İstediğimi giyer hıyarlı baba gibi gelirim anasını satayım.
Yani birçok konuyla alakalı işlem sağlayabiliyoruz.
Ha, doğru, uzay istasyon kuruyorsunuz ya yani.
Farklı konularda bize irtibata geçen birçok müşterimiz bulunuyor.
Doğru doğru. Doğru. Hani galaksileri keşfedin diye uydu gönderiyorsunuz ya, birçok işlem yapıyorsunuz ya. Ben teknoloji üst düzey sizde.
Tamam, ben burada hani operatörün e, iş akışından size bahsetmeyeceğim ama farklı bir işimiz varsa ben o yönde yardımcı olurum size.
Söyledim ama pek keseleme işine gelmedi galiba. Masaj da yapabilirsin, sorun yok.
Yalnız belirttiğim gibi hani bu şekilde devam ederseniz görüşmeyi sonlandırmak durumunda kalacağım. Yani Türk Telekom'la alakalı bir işimiz varsa yardımcı olurum.
E birçok işlem yapıyorsunuz diyorum. Birçok işlemlerin içine bunlar girmiyor mu?
Tamam ama keseleme işlemi sağlamıyoruz.
Allah Allah.
Masaj o da yok.
Maalesef yanlış yere bağlandınız.
Allah Allah. Ya ben canlı sohbet hattına bağlandım zannediyordum. Buradan onu çıkardım yani.
Görüşmek